Çikolata kisti, özellikle üreme çağındaki kadınlarda görülen endometriozis kaynaklı ağrı ve kısırlığa yol açabilen bir yumurtalık kistidir. Erken tanı ve doğru tedaviyle kontrol altına alınabilir.
Endometrioma yani çikolata kisti. Rahmi içini döşeyen tabakanın aynı zamanda yumurtalıkların içinde bulunması sonucunda bir nevi yumurtalığın içinde de adet kanının birikmesi sonucu oluşan görüntüye çikolata kisti deniyor. Üreme çağındaki kadınlarda %6-10 oranında görünürken infertilite şikayetiyle başvuran kadınlarda %30-50 oranında görülmekte. Çikolata kisti yumurtalığın sağlıklı dokusunda yer kapladığı için yumurta rezervini azaltabilir.
Aklınıza takılan, merak ettiğiniz tüm soruları yorum kısmından bize sorabilirsiniz. Uzman doktorlarımız tüm sorularınızı cevaplayacaktır. Şimdi videomuzu izlemeye devam edelim.
4 santimden büyük çikolata kisti varlığında eğer hastanın da şikayetleri varsa cerrahi yapıldığı takdirde cerrahi sonrası yumurta rezervi azalabilir. Aynı zamanda çikolata kisti cidarında iltihap olduğu için de yumurta kalitesi olumsuz yönde etkilenebilir. Bu hastalar tabii ki doğal yolla gebe kalabilirler fakat oranlar daha düşük. Tüp bebek yöntemiyle bu hastalarımızda gayet yüksek oranlarda gebelik elde edebilmekteyiz. Herkese sağlıklı günler diliyorum.